Burcu özdeş el feneri ve termometreler kullanarak K ve L düzeneklerini kurup bir süre bekliyor. Burcu yaptığı deney sonucunda L düzeneğindeki termometrenin daha fazla ısındığını gözlemlediğine göre deneyle ilgili olarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? L düzeneğine baktığımızda güneş ışınlarının, yani fenerden gelen ışığın dik geldiğini, daha sıcak olacağını, termometreyi derecesini daha çok yükselteceğini, K düzeneğinde ise eğik açılarla geldiği için termometredeki değer daha düşük olacaktır. A yanlışı arıyoruz. 23 Eylül'de K düzeneğinde yaptığım deney yengeç dönencesine demiş. K'daki 23 Eylül'de ekvatora dik düşeceği için yengece eğik düşecektir. Doğru. L düzeneğinde yaptığım deney ekvatora gelen ışınları göstermektedir. Bu doğru. B. 21 Haziran'da L düzeneğini yaptığım deney yengeç dönencesine demiş. 21 Haziran'da biliyorsunuz yengeç dönencesine dik gelir. Doğru. K düzeneğinde yaptığım deney oğlak dönencesine. Dolayısıyla oğlakta eğik gelecektir. Bu da doğru. C. 21 Mart'ta L düzeneğinde yaptığım deney ekvatora. L düzeneğine 21 Mart'ta dik gelir. K düzeneğinde yaptığım deney yengeç dönencesine eğik gelecektir. Bu da doğru. Cevabımız çıktı. D. 21 Aralık'ta K düzeneğinde yaptığım deney oğlak dönencesine demiş. 21 Aralık'ta oğlak dönencesine 90 derecelik açıyla gelir. Yani eğik gelmez. Dolayısıyla yanlış. L düzeneğinde yaptığım deney yengeç dönencesine demiş. Dik olması gereken diğeri olduğu için yanlış. Cevap D şıkkı.